Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kim Milyoner Olmak İster? Ben istemem. Bu arada bu günün 3. videosu olarak yayınlanacak ama şöyle Granny normalde bir video, onu iki videoya böldüm. O gün o gün. Ama sonra dedim ki bu bir parti 1'de zaten full Granny'den saklandım. Bu böyle olmaz dedim. Önceki videoyu izleyin. O yüzden milyoner olmak diye affediyorum. ATV, ATV değil. Güzel kokusu nedeniyle et ve balık yemeklerinde kullanılan ağaç yaprağı. Ben onlardan bileyim. Defnedir. Salladım. Of, benim gibi sallayan biri miydi? Bu gerçek mi? Eski kuşaklar. Ne bileyim ben? Çok saçma. Ben ne bileyim. 2. İşte seyirciler adam adam. Mahalle maçlarında oyuna katılmak isteyen çocuk kimden izin almalıdır? Topun sahibinden, kaleciden, hakem var mı? Hakemden bence. Diğerlerini yapmak için ilk önce hangisine ihtiyaç duyulur? Ayran, peynir, yoğurt, süt. Devam devam. Gözlük kutularının içinde bulunan ve 5000 TL mi kazandım? Hocam ben çekilsem de olur, ben buna razıyım. Gözlük kutularının içinde bulunan ve camları temizlemek için kullanılan iz bırakmayan yumuşak malzeme ile hangisinden yapılır? Yumuşak malzeme hangisinden yapılır? Keçe, kadife, ipek, hiçbirini bilmiyorum. Güderi ne lan? Ben hayatımda güderi diye bir şey duymadım. Harıl harıl çalışmak deyimindeki harıl kelimesinin kökü olan har hangi yani. Tamamını getirmiyorum bak. Hangi hayvandır? Eşek. Yarı yarıya joker hakkımı kullanacağım. Arıdır ya. Eşek dedim ya ben. Yeni sponsor. İnterneti kapat. Kayıt durur mu o zaman bilmiyorum. Durmasın. Kayıt alıyor. Niye dursun ki? İnternete gerek yok.
13.000 TL. Evet arkadaşlar, video bitti. Dur bir kere daha oynayalım. 12'de 12 yapmak istiyorum. 250 binden oğlum yanlışlıkla videoyu durdururum da. Bir dakika. 500 tamam. 1000, 2000, 3000, 5000, 7500, 15000, 60'tan 125.000, 125.000'den 250.000. Sonra nasıl 1 milyon lan? Bir 500.000 olması lazım. Küskün ve memnuniyetsiz yüz ifadesiyle hangi kelimeyle tarif edilir? Hangisi? Bak size %100 kazanacak. Şunlardan. Bak şunu kullanın. Ve şunu kullanın. %100 doğru şıkkı bulursunuz bakın. Kadın yerine şuraya da sorabilirsiniz. Ya şunu da bulabilirsiniz. Yazıyor, yazıyor. Baş söylemiyor. C'di. Ben C yaptım. 2000 lira güzel para. Sadece şık kullandım. Mini mini birler şeklinde başlayan çocuk tekerlemesi nasıl devam eder? Mini mini birler, mini mini birler çalışkan ikiler, mini mini birler tembel ikiler, mini mini birler yaramaz ikiler, mini mini birler... Ben bunlardan bileyim. Çalışkan ikilerdir. Tembel olması lazım. Reklamlarda ev hanımları C'den çıkaran çıkmayan lekeler hangisini anılır? İnatçı. El geçitleri genellikle ne renktir? Beyazdır. Hocam sarı beyaz olması lazım. Ben sarı görmedim, hep beyaz gördüm. Hangisi doğru bir kullanımdır? Voleybol, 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 voleybol. Of, 5000 TL. Çok zekiyim. Daha şık kullanmadım. Şık değil, Joker. Yunanca anlamı hepsi taklit olan suratını beyaza boyamış birinin konuşmadan yaptığı gösterimin adı nedir? Hepsi taklit. Suratını beyaza boyamış birinin konuşmadan pandomim olması lazım. Tuğlat olursa onu bilmiyorum. Bir kadın bir dakika ortalama kaç kez göz kırpar? Ya ne bileyim, seyirci 20, Seyirciye sonsuz güven. 15 bin liraya geldi. Oha. Düşüncene katılmıyorum. Ama düşüncelerini savunma hakkını sonuna kadar savunacağım sözün sahibi kimdir? Google amca. Yo yo yo, hile yapmak yok. Videolar iniyor mu? Bir bak. Doğru bağlantıyı kestim. Düşüncene katılmıyorum. Ama düşüncemi savunma hakkını sonuna kadar savunacağım. Niye savunuyorum lan? Vodka. 30 bin. 2005'te hangi kulübün taraftarları kulüplerin satılmasına tepki para toplayıp yeni bir takım kurmuşlar? Ben 2005'te ben yoktum. Finali Liverpool mu? Manchester City mi? Hiç bilmiyorum. Garanti alma. Liverpool bence. Önce A yapacaktım. Joker yok. Bir ekran izleyip bir joker kazanabilirim. 5300 yıllık bedeni 1991'de bulunan buz adam Ötzi'nin analizleri sonunda son yemeğinin ne olduğu anlaşılmıştı. Bıldırcın yumurtası, keçi eti, bal, kaya yosunu. Son yemeği kaya yosunu. Nereye? <laughs> Alakası yok. Alakası yok. Ne bileyim. Oğlum interneti kestim.
Şöyle.
Ben milyoner demeyin. Bana milyoner demeyin. Ben milyoneri atıyorum. Çok rahatlıyorsun, anlıyor. İnternet açalım şimdi. Yüklemeler devam etsin. Şimdi Stickman Party oynayabilirim. Pizza serisine yarın başlarım. Ha, şu oyunu da oynayacağım. Mekorama. 9 dakika. Arada bunu da bitirmek istiyorum. Sileceğim çünkü. Çok saçma. Bir dakika. Çevir.
Hocam bunu ben nasıl yazayım? Metni kopyala. Çevir.
岩尾ケツゼロトンクヤーオ。T サ、4クシャープ X エオロ、ソ31話ゆあい、春山ちゃん T シェコユオーム、T ヒ、V9 センフ持ち遊びゆたちし。ママ7け。
Yan KT 0 T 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 kesme işareti N X V I yıldız K M 6 R dolar M J Z A O yaklaşık C Blue büyüktür Z Kefçi Gu hashtag M C M I C K P yorumlama H B T H O I F C dolar S H I yaklaşık E B.
Aynen kanka. Bile 3 GB. Oha. Video attıktan sonra silmek zorunda kalacağım. Telefon 128 GB ya. Olsun ya, kapanır. Saçma saçma şeyler yazıyor işte. Bak oyun mantığını anlatayım. Dokunduğunuz yere gidiyor. Amacımız tüm yıldızları almak. Şuraya ilerle bebek. Ha. Gir şuraya. Bam. İn. Bir dakika. Ya ne ipucusu ya? İpucunuzu isteyen yok. Hocam. Bize götüremiyoruz değil mi? Aynen. Hocam ne yapacağız?
Yüzebiliyorsan yüz. Bunu hak ettin. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Bay bay. İki videoyu da silmiş oldum. İyi. Bye.